Mesenler kısaca zengin insanlardır. Ama siz onları turnayı gözünden vuran inşaatçılarla karıştırmayın sakın. Mesenler sanatı ve bilimi seven, sanatçıyı ve bilim insanını destekleyen, kollayan zenginlerdir. Onlar doğdukları andan itibaren sanatla iç içedirler. Aileleri ya sanatçı ya da sanat aşığıdır. Elbette bu aşklarından bilim de payını alır. Ama ilk öncelik her zaman sanattır. Neden? Çünkü zengin insan parası çok olduğu için zengindir. Para çok olunca da geçim kaygısı, bugün ne yiyeceğiz sıkıntısı ya da ev sahibi kirayı almasa da bu ay geçinsek derdi yoktur. Bunların yerine boş zamanları vardır. Onlar da bu vakitlerini okuyarak, düşünerek ve sanatla ilgilenerek geçirirler. İlk mesenler gerçek anlamda Rönesans döneminde görülseler de mesenliğin tarihi oldukça geriye uzanır. Babil, Eski Girit ve Yunan uygarlıklarında koleksiyon yapma ve koruma oldukça yaygındır. Basit zenginlerin dışında hükümdarlar ve büyük devlet adamları da mesen ya da mesenimsi olabilirdi. Örneğin İskender'in sarayında şairler ve düşünürler yaşarmış. Atinalı Perikles zamanında inşa edilen Atina Akropolü'nü süslemek için sanatçılara ve kabartma ustalarına büyük miktarlarda ödeme yapılmış. Mesen sözcüğünün kökeninin de Roma'nın ilk imparatoru olan Augustus'un danışmanı Gaius Cilnius Mesenius'a dayandığı söylenir. Kendisi de bir yazar olan Mesenius sanatçıları koruyup kollarmış. Julius Tactius adındaki bir çiftçi de enayiye bak diye onunla alay edermiş. Ama bir aile var ki kendisinden önceki tüm mesenlerin yaptığından daha fazlasını yapmıştır. Mediciler. Floransa'nın banker zengini olan bu aile Rönesans tarihine adlarını altın harflerle kazımıştır. Medici ailesinin talihi Medici Bankası'nı kuran Giovanni Medici ile döndü. Mesenlikleri ise oğlu Cosimo'nun yaptıklarıyla başladı. Cosimo, Konstantinopolis'ten yüzlerce kitap getirterek Avrupa'nın en büyük kütüphanesini Floransa'da kurdurtmuştur. Donatello ve Brunelleschi'yi finanse ederek onların dünyaca meşhur iki eserini yapmasını sağlamıştır. Davut heykeli ve Floransa Katedrali. Medicilerin himaye ettiği sanatçılar, gezginler ve bilim insanların bazıları şunlardır: Michelangelo, Leonardo da Vinci, Amerigo Vespucci, Botticelli, Galileo, Giotto. Anlayacağınız bu aile Avrupa'nın sanat tarihine damga vurmuştur gerçekten de.